Evet arkadaşlar, bugün e, yengemin doğum gününe geldik bir yere buluşmaya. E, kuzenimle birlikte e, futbol oynayacağız. Burada kuzenim de.
Merhaba arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Başlıyoruz. Maç başlıyoruz maçımıza.
Sesini aç biraz. Sesini açsana.
Diye.
Ben dedim bak.
Arkadaşlar maça başlıyoruz.
Lider Yiğit.
Lider. <laughs> Benim işimdir. Arkadaşlar maça giremiyoruz. Bir şeyler oldu herhalde.
Gireceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi birazdan gireceğiz.
Şimdi birazdan gireceğiz diyor.
Benim Cristiano Ronaldo'mu verdim.
Cristiano Ronaldo'su varmış yine.
Şurada arkadaşlar bakın.
Sanki görüyor.
Hadi başla.
Arkadaşlar maça başlıyoruz.
İlk kadromuza bakacağız tabii ki her zamanki gibi.
Ee,
Uy. Ronaldo'yacak lan. Ama Neymar daha yüksek değil mi?
bence böyle iyi. Okey. Okeyler.
Oğlum Toni Kroos sende mi bütün hepsi?
Evet.
Yüz birlik sende mi?
Hayır, şu, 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 şu.
Bu.
O kadar.
Onların kadrosuna bakalım. Oha. Bu kadroya karşı mı?
O benim kadrom. O benim kadrom.
Hı.
O benim kadrom ki.
Ver.
Hadi ilerle be. Rakip mi bu?
Hayır.
Nasıl?
Hayır, sadece ekranda olarak senin şeyini gösteriyor.
Arkadaşlar bakalım maçı kazanabilecek miyiz?
Hem rakip mi değil mi ona bakacağız. Fenerbahçe, Fenerbahçe.
<laughs> Galiba
Benim takımım Portekiz'imle zaten aynı takım.
galiba rakibiz, çok korkuyorum.
Hayır değiliz. Benim ben bayrağım zaten. Ben Portekiz bayrağıyım.
Ne yapacağız? Arkadaşlar maça başladık.
Aynıyız.
Aynıyız. Ver bunu pası, ver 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 ver. ver. Okey. Ne yapıyorsun?
Orta seviyeler zaten.
Hadi saldır ya, saldır. Hadi. Gerçek mi bizim oynadığımız?
Evet. Ay değil değil.
E, bot değil mi ya? Korusana ya. Benim adamıma gelmiyor ki hiç. Heh. Ah. Ya foul değil mi? Bildiğin.
Arkadaşlar Yiğit bazen kızabiliyor gollere.
E, kızıyorum tabii.
Ters gel.
Üzüldüm ya.
Benim ters tekerim bu arada.
Ters segenimmiş onun.
Ters neden? Bu. <laughs>
Uyarı geldi arkadaşlar video çekmeyin diye. Ama çekeceğim ben. Gizli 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 çekeceğim.
Gizli gizli ne çekecek?
Video çekeceğim gizli gizli.
Video çekecek bak sen.
Neymar Junior. Huhuhu. Geri pas. Geçmedi. Aldım onu. Ver şunu. At o golü. Atamadım.
Dur.
Hayır, özür dilerim. Arkadaşlar ya. Şaşırdı Emir, baksana ya. Vallahi şaşırdı ama. Arkadaşlar bakın korneri kim kullanacak? Emir.
Toni Kroos.
Ha dışa dışa ver, dışa dışa. Tekrar sana vereceğim, sen tekrar bana ver. Ver. Atma içeriye işte ya. Hernandez'imle alacağım. Koş. Koş, koştur Yiğit. Ya çok saklıyor ya. Dur hemen ilerlemeyelim. Çok yavaş oldu.
Ya ben full bas.
Full mü bastın?
Şuna bastım. Başka ne yapayım?
Arkadaşlar kesin Emir çok kötü oynayacak. Hadi sen de ya, benim adamlarım niye hiç oynamıyor? Hep sana oynattırıyor defansta. Koşuyorum Neymar Junior'ımla. Ne oldu lan?
Offside.
Ne oldu arkadaşlar? Offside'da bak. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağım büyük ihtimalle. YouTube kanalımda Yiğit F B Kuş Profili. Açıklama fıstık. Hayır. Hayır. Gol gol gol. Ne oldu?
Offside, offside.
Ya öyle bir olsa. <laughs> Onun offside'ını yapıyor ya. Onun offside'ını yapıyor. Bizim minim şeyi.
Arkadaşlar biraz ses var kafede olduğumuz için.
Kafede olduğumuz için biraz ses var diyor. Ben zaten pek konuşmayacağım. Bu video sessiz geçecek. Ama e-futbol videosu ilk defa bu oyunu oynadığım video arkadaşlar. yirmi yedinci videom galiba bu. Emir'in büyük hatası.
Anca
De Bruyne.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor mu kapıyoruz mu kapıyor? Bir kapıyor.
Tövbe.
Enes. Enes bak.
Yiyeceğiz golü. Ay ay son dakika golü atacak. Son dakika. Konami yapma. Konami. Konami. Lütfen Konami. Uzaklaştır. Yeneceğim büyük ihtimalle. Bak e, e, ne yapıyor ne ediyor hep onu ihtimalli çıkıyor yüksek.
Arkadaşlar orta seviyeyi daha ben bazen yeniyorum ama arkadaşım olduğu için aslında ben istedim. Tamam dedi, oyuna girdik. Hepsi Brawl Stars videosu olduğu için bir kere futbol yapalım dedik.
Roblox'ta yapacağım açılınca. Bir ay sonra. Ya da bilmiyorum. Roblox'ta yaparım ama açılınca.
Ama bir tane uygulamadan açılıyor arkadaşlar, onu bilmiyorum uygulamanın.
Neymar ne oldu lan, ne faul yaptı?
Ya bu ne be?
O mu faul yaptı be?
Şunu da kimi kimi çekeceğim.
O ne be? Yapmışsın. Yapmış ya.
Sen yaptın zaten.
Sen yaptın, yuvarlak sensin ya. Ha benmişim. Yuvarlak. Mavi yuvarlaktı o değil mi?
Sen mavisin.
Ortaya geç, ortaya geç. Kapa kapa kapa.
Ben defansı oraya.
Hadi Emir. Koş Emir. Koşuyorum. Koşuyorum, pas.
Ya.
Pas. Ne yaptın? Ne yaptın? Taça çıktı.
Dur alacağım topu.
Al bak ben defanstan çıktım direkt. Ben ofansifteyim.
Bizde. Ya nasıl onlarda?
Onlar da ya bana çarptı ya top.
Ya.
Ya faul yaptı arkadaşlar bana, gördünüz ya. Gördünüz bana faul yaptı bak. Ciddi <laughs> faul yaptı. Oyuncumu sakatladı be. Ben burada kaleye vurur muyum?
Vurmayın. Vurma.
Vurur muyum? Ya. <laughs>
Köşe yapsaydın bari.
Taça çıktı.
Bak. Ben taç attığım ilk. Ne bana, ben de sana.
Hadi orta orta gol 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 gol.
Ya.
Ay. Kaleci nasıl kurtarıyorsun onu? <laughs> Nasıl kurtarıyorsun?
Hayır, oyun, oyuncudan sektiği için gol olmadı. Oyuncudan sekti.
Korneri Emir kullanır büyük ihtimalle, ben kullanırım. Kullandım.
Defans.
Giriyorlar, giriyorlar. Emir ne yapacak? Penaltı, penaltı.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Burada. On numara her yer.
Numara her yerde.
Ya direkt Emir oynuyor şu anda. Ben niye hiç oynay- oynamıyorum?
Sen arkadasın çünkü.
Sen defansta mısın hep?
Evet.
Ya vermiyor ki pas. Al şu topu.
Ha, sonra defans.
Ver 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 ver. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Neymar Junior. Neymar ya penaltı ya. Faul, serbest vuruş.
Ne penaltısı?
Serbest vuruş işte ya. Hile var. Hileci oyun ya.
Hakem desene, oyun alaka.
Hileci hakem. Ben niye arkaya oynadım ya? Ben malım gerçekten. No, ya offside.
Ne iş var ki orada adam?
Ben koşuyorum offside olmasın diye.
Ama
Offside olmasın diye koşuyoruz sen de.
daha önceden offside'daymışsın zaten.
Sen de hemen pas verdin ama. Biraz çalın. Yeneceğiz ama ya. Aldım. Aldım onu. Aldım onu. Emir'de top güzel. Güzel. Verdi bana. Musiala attım onu. Gol. Gol arkadaşlar, attım attım sonunda attım. Hepimiz bu gemideyiz. Şov yap. Musiala gol sevinci arkadaşlar.
Bu ne lan?
İzleyin, yakından izleyin biraz. Musiala gol sevinci böyle olur.
Bu ne?
Öyle olur arkadaşlar, Musiala çünkü o.
Oo, gözlük yaptım.
Bakın gole bakın. Ya geçti.
Arkadaşlar daha önceki videolardan biraz sesim değişmiş olabilir, haberiniz olsun.
Neden?
Biraz öksürüyorum da.
Ben öksürmedim. Hayır, hayır, hayır. Atacaktı golü. Yendik arkadaşlar.
Mbappe
Yüzde yüz yendik.
yüzde yüz.
Yüzde yüz. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Terse gelen, terse gelen at uzağa gitsin.
Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Bir maçlıktı bu video.
Ya.
Çok uzatamam.
Kapatma lan.
Emir bir türlü defans yapamadım be.
Anca yapamamış.
Yapamadım. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim yardıma. Hadi ben de geldim. Ya ben niye geldim defansa? Ver ver ver. Kaçtı kaçtım ya. Offside'a düştüm.
Offside diye atmadım.
İyi yaptın yani sen de.
Abi.
Yes.
Eh.
Yes be.
Videoda mısın?
Evet videodayım arkadaşlar.
Arkadaşlar daha üç maç yapacağız. İzlemeyi unutmayın.
Aynen aynen arkadaşlar.
Çünkü daha yeni aldık telefonu.
Kapatacağım arkadaşlar.
Hayır.
Çok uzuyor. İzlemiyorlar, beni kırıyorlar, abone de olmuyorlar. Püh, Allah size. Enerji.
Arkadaşlar ben attım Neymar'la.
Bir gol ben attım, bir golü attı. Çok güzel oldu.
Hem de uzatmalarda. Şaka. <laughs>
Uzatmalarda ya.
Uzat.
Evet.
Son dakika.
Son dakika uzatması. Maç bitti arkadaşlar, kapatıyorum.
Hayır.